Merhaba arkadaşlar, BİM Market'e efsanevi çiçekler geldi. Öncelikle orkidelerden başlayalım. yüz yirmi beş liradan bu muhteşem güzellikler satışta. Şimdi envai çeşit çiçekler göstereceğim arkadaşlar. BİM marketlere uğramayı unutmayın. yirmi dört yetmiş beş gibi çok uygun bir fiyatta bu kadar güzellikler satışta. Dua çiçeği, pilea, çinpara ağacı, telgraf çiçeğinin üç rengi, Euphorbia trigona süt kaktüs, Rex begonya, patos sarmaşığı, aşk merdiveni, begonya, salon sarmaşığı, kurdele çiçeği, kraton, peperomia ve melek kanadı gibi envai çeşit çiçeklerle BİM Market rengarenk oldu arkadaşlar. Dolu dolu formdalar. Bakın özellikle renklerinin, formlarının güzelliğine bakın. Çok güzeller. Fiyatları da çok uygun. Bu güzellikleri kaçırmamanızı öneririm. Şimdi ben sizi evime götüreceğim. İçeriye korumaya aldığım ve o kadar güzel çiçekler açan, e, dikenler tacı çiçeğimin tüm bakımlarını, püf noktalarını, kış bakımlarını anlatacağım. Ve üzeri nasıl tomurcuklarla, çiçeklerle kaplı hepsini yakından inceleyeceğiz. Sonra da kısa bir balkon turu yapacağız. Haydi hep beraber balkonuma geçelim. Merhaba arkadaşlar, Dikenler Tacı Ormanı'ndan size sesleniyorum. Şu an e, odaya aldım biliyorsunuz. Zirai de onlardan korumak için dışarıda tadilat devam ediyor. Ben de şu an son hallerini size göstermek istiyorum. Muhteşem açtılar. Hepsi o kadar güzeller ki yakından sizlere göstereceğim. Sararan yapraklarını alıyorum. Şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Neyle besliyorum, ne yapıyorum ben bu güzellikleri? İçeride de e, zirai de onlardan korumak için içeriye alıyoruz biliyorsunuz. İçeride de bitki besinlerine devam ediyorum arkadaşlar. Yine ben her hafta sıvı solucan gübresini vermeye devam ediyorum bu güzelliklere. Bakar mısınız şunların formuna, şunların çiçeklerinin güzelliğine. Bunlar ebruli açan türlerdi. Allah'ım çok güzeller. Karamel de şu an merakla bunların arasından dolanıyor. Şöyle şuradakini göstereyim size yakından arkadaşlar. Öbek öbek bir demet çiçek, bakar mısınız? Maşallah, subhanallah, çok güzeller. Şu da pembe olan. Şöyle tam fuşya pembe bu da arkadaşlar. Şöyle o kadar güzeller ki. Ben bunların yapraklarına bitki besini spreyini sıkıyorum. Karamel lütfen. Karamel yine çiçeklerin arasında. Karamel lütfen. Bitki besini spreyi sıkıyorum. E, sulama suyuna da e, mutlaka sıvı solucan gübresi veriyorum. Bu şekilde muazzam çiçekler açıyor. Şu minnak olanı da göstereyim sizlere. Bakar mısınız? Çok güzeller. Maşallah dolu dolu çiçekleri var. Şöyle ilerleyelim bakalım. Şu ebruli olanı da yakından göstereyim.
Şöyle arkadaşlar çok güzeller. Hepsi yeniden tomurcuğa durdular. Harika görünüyorlar. Dikenler tacını çok seviyorum ve sürekli de bundan bahsediyorum. Kalançolarım, dikenler tacım ve ipek çiçeğim vazgeçilmez çiçeklerimden arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bakar mısınız şu güzelliklere? Maşallah, subhanallah. Her yerinden çiçek vermeye başladı. Her yerinden tomurcuk verdi. Şimdi asıl e, en mükemmeline doğru ilerliyorum. Şimdi buna kocaman bir maşallahınızı alırım. Bakar mısınız? Allah'ım çok güzel tomurcuklandı. İnanılmaz çiçekler verdi. Herhangi bir küre gerek yok arkadaşlar. Şu kürü deneyin, bu kürü verin, şeker verin, süt verin, pekmez verin. Bunlara asla inanmayın. Ee, kendi güzel bir toprakta ve istediği güneşi aldıktan sonra ve sıvı solucan gübresiyle coşmayan, çiçek açmayan e, dikenler tacı kalmaz. Yani siz onlara inanmayın, e, kürlere uygulamayın. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Allah'ım her yerinden bolca tomurcuklar ve çiçekler verdi. Çok şükür mutluyum diyor. Şöyle de çevirelim. Güneş gören, görmeyen kısımda yeşil gelir arkadaşlar. Böyle güneş gördükçe pembeye, kırmızıya rengine döner, ana rengine döner. Bakar mısınız? Şöyle göstereyim. Çok güzeller arkadaşlar. Maşallah, subhanallah. İnanılmaz güzel çiçeklendi. Çok mutlu büyüyor. Yerini çok sevdi. Şöyle güzellikleri göstereyim. Dolu dolu çiçekleri var. Her biri harika görünüyor. Şurada da kırmızı olan arkadaşlar, kırmızı dikenler tacım. Bu da şunlar eski çiçekleri. Şu altta eski çiçekleri var. Biraz daha kahverengiye döner. Yeni çiçekler daha canlı, daha kırmızı, daha renkli çıkar arkadaşlar. Daha formda çıkar. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Şöyle bakalım. Şu ebruliler özellikle Allah'ım tablo gibi, gerçekten sanat eseri gibi o kadar güzeller ki. Bakın pembe ile ebrulinin arasındaki farka bakın. Yaprakları da sağlıklı, kendileri de çok sağlıklı. Yeter ki istedikleri besini sağlayalım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzeller. Maşallah, subhanallah. Hepinizin maşallahını alırım. Şöyle yakından göstereyim. Ay Allah'ım özenmiş de be, be, e, yaratmış bunları. Özene bezene yaratmış. Maşallah, subhanallah. Şunlara bakar mısınız? Bunlara arkadaşlar e, Tayland millisi olarak bilinen tür bu. Çok e, e, çiçekleri çok iri oluyor. Ama biraz daha nazlı çoğalması, çoğaltılması biraz daha nazlı. Ben bunlardan çoğaltmıştım. Sizlerle de paylaştım. Onlar da ve bu şekilde gayet güzel büyüyorlar. Şöyle göstereyim. En çok çiçek, e, güneş gören en çok çiçek açıyor. Her zaman dikenler tacında böyledir. Hangi tarafı daha fazla güneş görüyorsa o tarafı daha çok çiçek açar arkadaşlar. Gerçekten muhteşemler. Şöyle göstereyim. Haftalık olarak insektisit, aylık olarak fungisit ilaçlaması yapıyorum ben bunlara.
Bunlar da yerli milliler arkadaşlar. Yerli dikenler tacı. Böyle harika çiçekler açtılar. Bunlar da balkonumda duruyor hala. Ee, korunaklı olduğu için balkonumu şu an için burada tutuyorum. Diğerlerini riske atmadım. Ee, yerli olanlar biraz daha dayanıklı olduğu için böyleler, bakar mısınız? Çıtı pıtı harika çiçekler açtı. Şöyle göstereyim. Şurada da sarı renk olan var. Onun da gayet güzel çiçekleri var. Şöyle göstermeye çalışayım hatta. Şöyle bakar mısınız? Alttan da bolca filizler, yavrular verdi. Çok mutlu gözüküyor. Yukarıya da çıkmışken şunları da sizlere göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Yeter ki e, güneş görsünler, yeter ki esinti alsınlar, yeter ki bitki besini kullanalım. Çok güzel büyüyorlar. Şunlar da yedeklediğim, çeliklerini aldıklarım burada tuttular. Gayet güzel görünüyorlar. Şöyle de yine farklı sukulent ve kaktüs türlerim burada üst tarafta saksıyı doldurdular. Şu kısmı göstereyim. Bakın kalanşolarım. Bunlar da vazgeçilmezim. Her zaman bahsediyorum. Bakar mısınız güzelliklerine? Maşallah, subhanallah. İnanılmaz güzel çiçekler veriyor. Harika görünüyor. Dikenler tacı da dolu dolu arada maşallah, subhanallah <laughs> çok güzeller. Şöyle de tesbih sukulentlerim burada. Burada da yedeklediklerim yine böyle güzellikler arkadaşlar. Hava tam kararıyor ve e, tam olarak gözükmeyebilir ama kararmadan sizlere bu görüntüleri yetiştirmek istedim. Bakar mısınız? Muazzam görünüyorlar. Şimdi alttakilere doğru ilerliyoruz. Şunlara bakalım hep beraber. Bunlar ne durumdalar? Evet, bunların da keyfi yerinde. Gayet güzel büyüyorlar. Yine dikenler tacı da sukulent türlerinden arkadaşlar. Onlar da e, yaprağında, gövdesinde su tutan türler. Çok dikkatli sulamasına dikkat etmemiz lazım. Kışın dikenler tacını e, ortalama beş santim kuruluk olduğunda sulamamız lazım. Yazında iki santimlik bir kuruluk, toprak üzerinden baktığımızda kuruluk gördüğümüzde sulamamız lazım. Şimdi sukulentlere geçelim. Bu güzellikleri de artık sulamıyoruz. Mümkün olduğu kadar ziraidonlar yavaş yavaş başlıyor. E, ziraidonlar e, henüz benim bölgemde başlamadı ama birçok bölgede başladı. Şimdi kontrollü bir sulama oluyor. Dikkat etmemiz lazım ziraidon takvimini. E, ziraidon günlerine kadar kuruması lazım saksılarının. Asla ve asla e, toprağa ıslak girmemesi lazım. Şöyle yavru sukulentleri göstereyim arkadaşlar. Yapraktan büyüttüğüm güzellikler bunlar benim. Yakından sizlere maşallahınızı alırım, bakar mısınız şunların güzelliklerine? Zaten bizi kendilerine meftun eden, aşık eden halleri bu yapraktan büyüme halleri. Bu hallerini gördükten sonra gerçekten e, bu hobiye bağlanmamak mümkün değil. Bu sevdaya tutulmamak mümkün değil. E, dikenler tacı da son zamanların en popüler bitkisi oldu. Çünkü Dikenler tacı yaz sıcaklarına dayanıyor arkadaşlar. Yazın kırk beş elli derece sıcaklarda dikenler tacı zarar görmedi. Ee, sardunyalar bile zarar görürken dikenler tacı zarar görmedi. Bu nedenle son yılların, son iki yıldır da aşırı sıcak geçiriyoruz yaz dönemini. Son yılların en popüler çiçekleri arasına girdi. Şöyle renklerin güzelliğini de göstereyim. Vera Higgins'ler bunlar. Bakın arada böyle puantiyeli gibi kızı, kırmızıları var. Şöyle ghost saksımı göstereyim arkadaşlar. Yakut kolyem köşede. Şöyle bu güzelliklerin her birine, bu da kalanşolar. Bunlar da klasik sukulentlerim. Yine arada farklı türler var. Burada da Aqualis öbeği var. Şöyle güzellikleri göstereyim. Burada da sardunyalarım var. Tabii ki e, sıvı solucan gübresini yine sardunyalarımda da aynı dikenler tacında olduğu gibi kullanıyorum. Onlara hiç e, arkadaşlar yaz, kış ben dikenler tacıma sıvı solucan gübresini veriyorum. Kışın sukulentlere gübre vermiyorum ama dikenler tacıma çiçek açtığı sürece veriyorum ki hep hiç çiçeksiz kalmıyor zaten. Her daim çiçek açıyor. Şöyle şu güzel odaklanamadı sanki. Kamp ateşinin güzelliğini göstereceğim size. Bakar mısınız? Muhteşemler. Harika görünüyorlar. Bu da dolu dolu bir aqualis saksım. Şöyle göstereyim size. Formu muazzam oldu. Çok şükür. Arada da bir tane kivi tricolor girmiş. O da orada büyüyor. Küçücüktü, bir araya küçücük saplamıştım. Çelik halinde, o da çok güzel oldu. Bu da yine graptolarla dolu bir saksım. Pink Paraguayense, bunun kellesi gitmişti biliyorsunuz e, tadilattan dolayı. Şöyle de dış taraftaki şu güzeller güzeli pulvinata'yı da göstereyim size. Muazzam görünüyorlar. Harika form aldılar. Burada da farklı bir kamp ateşi var. Hepsi farklı arkadaşlar. Birkaç renk var. Fuşya ve kırmızı tonlarında kamp ateşim var. Şöyle de dolu dolu olmuş yine bir saksım. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Yakından size göstereyim. Şu Pachyveria Shady Cry arkadaşlar. Çok sevdiğim bir tür. Bu da Blue Elegance. O da yanında harika görünüyor. Umarım tüm güzellikleri arada size gösterebilirim. Şöyle harikalar. Yine tadilatımız devam ediyor. Naylonun üzeri sıva ve boya lekesi. Binanın tadilatı bitmedi. Ama bu halde bile korumaya çalışıyorum. Ee, zarar görenler oldu. Yine de elimden geldiği kadar korumaya çalışıyorum. Bunlar da anaç sukularım. Şu opalinanın büyüklüğüne bakar mısınız? Bir avuçtan büyük arkadaşlar, maşallah subhanallah. Şu pink tonla yazın e, kıpkırmızı pembe olan bir tür. İnanılmaz fuşya pembesi vardı. Şöyle göstereyim. Şimdi rengi gitgide açıldı. Bu da Purple Pearl, Red Ruby, Fantastic, Green Rose.
Kiwi Tricolor, Mexicana, First Lady hanımefendi. Çok büyük bu da maşallah, kocaman bir demet oldu. Pollux arkadaşlar. Afterglow, Dusty Rose, Giobinha, Trompette. İsimleriyle söylediğimde mutlu oluyorlar. Birçok kişi yorumda yazıyorlar. Ben de mümkün olduğu kadar isimleriyle telaffuz etmeye çalışıyorum ki e, en azından türleri, isimleri bilelim diye. Bu da e, A, A, Antares. <laughs> Agavoides Antares arkadaşlar. Düşünüyorum bir aile. Düşündüm. Şu da Pink Trompet. Pembe trompet. Şu da Rainbow. Mina. Agavoides. Bu da Cristata. Harika bir Cristata. Bu da yedeklediğim tüm aeoniumlar. Şu da aurikulam. Şöyle içerisine bakın, böyle helozonik şekilleri var. Farklı. İçleri açık. Çok güzel görünüyor. Şu da klasik perle. Şöyle. Şu an iyice karardı hava. Gözükür mü bilmiyorum ama burada da bir muz sukulent. Bir buçuk metre boyuna ulaşmış bir muz sukulentim var. Böyle türleri size de göstermek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Yararlı bir video olmuştur. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın. Çiçekle kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.